Duyu organlarından göze ikinci videoyla devam ediyoruz.
Şimdi hocam gözün kısımlarını gösterdik.
Hı hı.
Şimdi de göze yardımcı organlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Göze yardımcı organlar kaşlar mesela, göz kapakları, kirpikler, gözyaşı bezleri ve
Hı hı. Göz kaşları. Yok, gözyaşı besi mi?
kaşlı. Evet, göz kaşları, göz kanalı desek daha doğru olur arkadaşlar.
Kanalı. <laughs> Hı hı.
Göze yardımcı yapılardır.
Kanal bu kanal. Evet.
Kanal.
Hı hı.
Şimdi arkadaşlar bakın, kaşlarımız ne yapar?
Kaş hangisi, şu muydu?
Evet.
O ne yapar ki? O tozu mu?
Yukarıdan alından gelen teri engeller, değil mi?
Teri engeller. Ha. Evet.
Kirpiklerimiz ne yapar?
Tozu toprağı engeller.
Tozları falan engeller. Mesela şeye baktığımız zaman develere kirpikleri çok uzundur. Çölde kum fırtınalarında kapattığı zaman gözlerini kum falan geçmez.
Hı hı.
Çöl ortamına adapte olacak şekilde yapılmıştır.
Hı hı.
Aynı zamanda gözyaşı ne yapar peki hocam? Gözyaşımız.
Gözü nemli tutar. Gözü nemli tutmazsa böyle ışıkta çok feci oluyor gözler.
Evet. Arkadaşlar gözümüzün nemli tutulması gerekiyor.
Kuruyor.
O korneanın kurumaması lazım. Matlaşmaması gerekiyor. Sürekli ıslatılması lazım. Aynı zamanda gözümüze bir mikrop veya toz parçacıkları sürekli yapışıyor. Onun içerisinde sürekli bakteriler var. O bakterilerin de yok edilmesi için gözyaşı bezi salgılanıyor. Hem bir arabanın sileceği gibi sürekli arkadaşlar gözümüzü ıslatıyor, nemlendiriyor ve siliyor ve de bakterilerden koruyor.
Açıp kapamamız o yüzden değil mi sürekli?
Gözyaşında evet, yani eğer gözümüzü sürekli açık bıraksak bir süre sonra matlaşır. Ondan sonra görmede de sıkıntı yaşarsın.
Hı hı.
Hani bazen Komplo Teorisi filminde Mel Gibson'ı yapmışlardı. Adam alttan yukarıya ve yukarıdan da aşağı göz kapaklarını yapıştırmışlar. İki gözü de açık vaziyetteydi. Uzun süre öyle beklerse kör olma tehlikesi var. Ne yapacaksın öyle bir duruma yakalanırsan? Ne yapacaksın?
Belli aralıklarla su içeceksin.
Ama ellerin bağlı vaziyette öyle duruyorsun. Ağlayacaksınız arkadaşlar. Mecbur ağlaman lazım.
Ağlayabilir misin peki?
Yoksa kör <laughs> yani hayır.
Erkek adam ağlamaz.
Yoksa matlaşma sıkıntısı söz konusu olabilir. Arkadaşlar gözyaşı bezinden ne dedik? Lizozimal antibakteriyel enzimler salgılanıyor. Bu enzimler lizozim enzimler arkadaşlar. Gözümüze yapışan mikropları eriterek yok ediyor. Ayrıca kornea tabakası arkadaşlar gözyaşı bezi sayesinde besleniyor. Şimdi gözümüzde arkadaşlar bakın şurada buruna giden bir kanal var. Buruna giden bir kanal var. Bu kanal eğer tıkanacak olursa gözümüzde çapak meydana gelebiliyor. Bebeklerde falan çok olabiliyor arkadaşlar. Doktorlar şuraya şöyle şöyle masaj yapılmasını salık veriyor. Oradaki kanal tıkandığından dolayı. Normalde arkadaşlar o kanal buruna aktarır gözyaşını. Mesela insan ağladığı zaman ne oluyor? Gözyaşındaki o kanal yetersiz kalıyor. Dolayısıyla gözyaşı dışarıya taşıyor. O kadar çok fazla hani gözyaşı üretiliyor ki ağlama olayında buruna aktarılan gözyaşı sıvısı miktarı artıyor.
Burnu akıyor. Aslında burnundan akan sümük değil, gözyaşı. Gerçi biraz da sümükle karışıyor.
Peki bir şey soracağım. Soğan doğradığımızda gözlerimiz yaşarıyor ya.
Evet.
Burnumuzda koku aldığımız için mi? O kanallarla alakası mı var yoksa gözleri mi?
Oradan da orada var. Ondan da uyarılıyor. Sinirler vasıtasıyla uyarılıyor.
Hmm.
O göz yaşartıcı maddeler falan. Aslında o göz yaşartıcı bombanın içerisinde falan da şey var. Soğandaki madde var. Evet.
Formülü <laughs> ekstradan.
<laughs> Formülü. Evet arkadaşlar. Kanalın kapasitesi belli. Ağladığınız zaman dışarıya doğru taşabiliyor. Ama gözyaşı çok çok önemli arkadaşlar. Bir de ne var? Göz kasları desek daha doğru olur bu. Göz kasları.
Hı hı.
Göze yardımcı kasları. İşte şu kaslar arkadaşlar. Göz kasları çepeçevre gözümüzü sarmış vaziyettedir. Dolayısıyla ne oluyor? Gözlerimiz, iki gözümüz eşit bir şekilde arkadaşlar oynatılıyor. Bu kasların uyumsuz hareketi neticesinde de şaşılık meydana geliyor. Mesela gözüme bakacak olursanız arkadaşlar, sağa bakıyorum, sola bakıyorum. İkisi beraber hareket ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet, onu. Geçelim hocam.
İki kağıt geliyor.
Kendimi kobay olarak hissettim. <laughs> Evet, görme olayı arkadaşlar. Görme olayında ışığın takip ettiği yol sürekli sorularda çıkabiliyor. Yazılılarda falan da karşınıza gelecek. Bakalım nasıl oluyor. Şu kağıdı alttakini alalım hocam.
Hı hı.
Bir de şuradan harekette yapalım arkadaşlar. Şimdi ışık ilk önce ne yapıyor?
Ön ışık gözümüze geldi.
Korneaya çarpıyor, tamam mı? Korneada bir kırılıyor.
Hangisi kornea tam olarak?
En dışarıdaki şu saydam tabaka.
Tamam.
Tamam mı? Sert tabakadan oluşuyor demiştik.
Hı hı.
Korneada kırıldı.
Tamam.
Korneadan sonra ön odaya geliyor.
Oradaki boşluk.
Evet, ön oda. Ön odadan sonra göz bebeğinden geçiyor.
Göz bebeği siyah.
Veyahut da şu irisin ortasından geçiyor da diyebiliriz, tamam mı?
Hı hı.
Göz bebeği, göz bebeğinden sonra arka odaya geliyor.
Arka oda şu beyaz bölge.
Şu kısım aslında arka oda. Orayı göz merceği doldurmuş. Tam burada gözükmüyor gibi.
Hı. Anladım.
Arka oda, hemen arka odadan sonra göz merceği geliyor arkadaşlar.
Hı hı.
Göz merceğinden sonra şöyle camsı sıvı, camsı sıvıdan sonra retinaya düşüyor arkadaşlar. Retina veyahut da sarı benek de diyebiliriz buna. Sarı benek görme sinirlerin çok yoğun olduğu kısma düşürülüyor. Burada görme sinirleri uyarılıyor arkadaşlar. Daha sonra görme sinirleri şöyle kör noktadan geçerekten beyne iletiliyor. Buraya kör noktayı yazmadım ama kör noktada diyebilirsiniz arkadaşlar. Kör nokta, ondan sonra beyin. Beyin de görme olayını gerçekleştiriyor. Bak hiç burada görme olayı gerçekleşiyor demedik.
Hı hı.
Beyin yapıyor arkadaşlar bu işi. Şimdi mercekte kırıldığından dolayı sevgili gençler görüntü ters olarak oluşuyor. Burada daha sonra ne yapıyor? Beyin bunu düzlüyor arkadaşlar. Düz hale getiriyor. Şimdi burada arkadaşlar iki gözümüzden çıkan optik sinirler beyin kabuğuna yakın bir bölge olan optik kiyazma adı verilen bölgede birleşiyorlar arkadaşlar. Bakın şöyle bakacak olursak şöyle sol gözümüz arkadaşlar, sağ gözümüz, tamam mı? Ne yapıyor?
Buradan gelen ışınlar optik kiyazma adı verilen bölgede çapraz yaparak ondan sonra beyin arka tarafına gidiyor.
Şaşı batmış herhalde.
Görme olayı biliyorsun beynimizin arka tarafında meydana getiriliyordu.
Hı.
Sonrasında arkadaşlar beyin bu görüntüyü birleştiriyor. Tek bir görüntü olarak algılıyoruz. Yani tek sağ gözümle bakıyorum bir görüntü var. Sol gözümle bakıyorum bir görüntü var. İki gözümle bakıyorum ana gene tek görüntü var.
<laughs> Aynı görüntü.
Yani bazı hayvanlarda mesela petek gözler var. Arılarda, karıncalarda falan petek göz olayları var arkadaşlar. Ne yapıyor? Binlerce göz daha sonra bu birleştiriliyor.
Birleştiriliyor mu?
Birleştiriliyor. Dolayısıyla arkadaşlar tek bir görüntü olarak algılıyor. Gerçi petek petek birleştiriyor. Arkasını da görebiliyor. 270 derece görme alanı var. Bizde ise arkadaşlar şöyle baktığımız zaman şöyle 170 derece, şöyle alttan üstten baktığımızda 160 derecelik bir görme alanımız var. Bazı hastalıklarda, Marfan hastalığı denen hastalıkta şu göz pörtlüyor, yukarı doğru, ileri doğru çıkıyor. Arkayı da görebiliyor böyle, şuraları da görebiliyor. Şöyle baktığı zaman öyle ilginç olaylar söz konusu olabiliyor arkadaşlar. Geçelim optik kiyazma. Bu da yeni müfredatımıza girdi arkadaşlar. Daha önceden bahsetmiyorduk.
Şu önemli yeşili burada görüyoruz.
Evet.
Terste görüyoruz yani. Kırmızıyı da terste görüyoruz.
Evet, diğer tarafta, sol tarafta görüyoruz. Çok da önemli değil aslında. Geçelim.
Benim seçtiklerim nedense hiç önemli olmuyor. Hep senin söylediklerin önemli.
Şimdi arkadaşlar böylelikle gözün kısımlarını görmüş olduk. Şimdi de göz kusurlarına geldik. Belli başlı 5-6 tane göz kusurumuz var. Birincisi miyop. Miyop dediğimiz hastalık arkadaşlar. Şimdi miyopta göz küresi önden arkaya doğru uzar. Buraya biraz böyle garip şeklinde çizmiş grafikerimiz. Şöyle optik eksen diyecek olursak arkadaşlar, optik eksene şöyle paralel olacak şekilde uzamış. Şöyle de kornea diyelim. Işık buradan geliyor arkadaşlar. Işık tam sarı beneğin üzerinde düşürülemiyor sevgili gençler. Şöyle ön tarafta bir yerde kesişiyor. Ön tarafta bir yerde kesişiyor. Görmenin çok iyi olabilmesi için dostlar şöyle şuraya, şuradaki şeye düşmesi lazım, sarı benek üzerine. O zaman ben ne yapmam lazım? Fizikten biliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle biraz daha dağıtıcı, açıcı bir mercek kullanmam gerekiyor. Yani kalın kenarlı mercek. Kalın kenarlı mercek ne yapar sevgili gençler? Kalın kenarlı mercek ışığı biraz dağıtır değil mi? Açar.
Hı hı.
Dolayısıyla duruma göre artık derecesine göre kalın kenarlı mercek tam şu kesişmenin şurada olmasını sağlıyor. Biraz daha açaraktan arkadaşlar şöyle şuraya ışığın düşmesini sağlıyor. Arkadaşlar görüntü retinanın önüne düşer. Uzak iyi görülmez miyopta. Kalın kenarlı mercekle düzeltilir. Sevgili dostlar bu genellikle hipermetropla karıştırılıyor. Ya hipermetrop mu uzağı göremiyordu, yakını göremiyordu, neydi falan deniyor. Bir şey söyleyeceğim, lönk diye aklınıza yazılacak arkadaşlar. Kum örneğinden hareketle yapıyorsunuz. Kum. Kum kalın kenarlı mercek. Uzağı iyi göremez. Miyop. Al.
Diğeri tersi. Tersi de hipermetroptur. Tamam mı arkadaşlar? Kumdan aklınızda kalsın. Peki hocam o lazer tedavileri falan var. Göze lazer mazer falan lazerle bir şey yapıyorlar. Ondan sonra gözlükten kurtuluyorsun. Ne yapıyorlar orada?
Şurayı inceltiyorlar biraz.
Arkadaşlar lazerde şu kornea tabakasını gösterdik ya. Kornea tabakası üzerine şu mercek çiziliyor. Korneaya çiziliyor. Öyle herkese de olmuyor. Bazı insanların genetik olarak korneası arkadaşlar ince.
Hı hı.
Onlara yapılamıyor mesela. Bu korneaya mercek çiziliyor arkadaşlar. Kalın kenarlı mercek veyahut da ince kenarlı mercek. Dolayısıyla göz merceği, gözlüğündeki mercek aslında korneasına yapılmış oluyor. Böylelikle gözlükten kurtulmuş oluyor. Ama sıkıntılı bir durum. Yani kornea hücresi bölünme yeteneğine sahip değildir. Yani buraya zarar veriyorsun. Yerine bir daha yenisini koyamıyorsun.
Ama zaten kolay kolay değişmeyeceği için göz hiç büyümüyor dedik ya.
Ama yani inceltiyorsun bir nevi.
Tamam ben ameliyattan tarafayım demiyorum yani.
Yani göz doktoru olanlar var. Kendisi gözlük kullanıyor. Kendisi o ameliyata da giriyor ama kendisine yaptırmıyor mesela. Evet. Hipermetrop arkadaşlar. Hipermetrop dediğimiz kısım da hipermetrop. Şimdi göz küresi arkadaşlar burada da şöyle basıklaşmış. Şu şekilde şöyle arkadaşlar. Dolayısıyla ışık buradan vurduğunda arkadaşlar mercekten de geçerek tam sarı benek üzerine düşürülemiyor arkadaşlar. Bakın sadece bu göz yuva ovalliğinden kaynaklanmıyor. Göz merceği de arkadaşlar normalden daha incedir hipermetropta. Miyopta da arkadaşlar göz merceği normalden biraz daha kalındır. Tamam mı? Ne oluyor bu sefer burada nasıl bir tedavi yoluna gidiliyor Vural Hocam? Burada da biraz daha toplanması lazım değil mi?
İnce kenar mercek.
Toplayan da ışığı toplayan ince kenarlı mercektir.
Hı hı.
Duruma dereceye göre tam şöyle sarı benek üzerine bunun düşürülmesi sağlanıyor. Şimdi mesela Çinlilerin yapmış olduğu bir yöntem var. Çinliler daha öncesinde miyop olan göze şöyle miyop olan göz şöyle uzamış vaziyetteydi ya arkadaşlar. Gözlerinin üzerine yatmadan evvel ufak kum torbacıkları koyuyorlar. Kum torbacığı koyuyor böyle gözlerin üzerine. O basınç yaptığından dolayı şöyle biraz daha bombeleşiyor. Normalde ışık şurada kırılıyor ya şöyle.
Hı hı.
Bombeleştiğinden dolayı şu sarı benek biraz daha öne geliyor. Adam kalktığında kum torbalarını kaldırdığında gözler pilot gözü gibi. Ama bir süre sonra tekrar eski haline geliyor. Hani bazen sınıfta sıranın üzerine böyle gözünüzün, elinizin üzerine gözünüzü dayayıp yatıyorsunuz. Ondan sonra kalktığınızda göz yuvarlağı bozuluyor. Böyle bir gözünüz böyle bulanık görüyor. Sonra tekrar düzeliyor. Eski haline alıyor biliyorsunuz. Öyle bir durum söz konusu oluyor.
O kadar hassas yani göz şey yapabiliyor.
Evet. Eski halinde tekrar geri alıyor şu şekilde.
Hı hı.
Arkadaşlar hipermetrop dediğimiz gözde yakın iyi görülmez. Görüntü retinanın arkasında oluşur. İnce kenarlı mercekle düzeltilir. Burada şunu da söylemek istiyorum. Günümüzde göz Rahatsızlığı çeken insanlara bakacak olursak, gözlük kullananlara bakacak olursak büyük çoğunluğu miyop. Soruyorum.
Ben hipermetropum mesela.
Sen farklısın, özel, special bir insansın ondan dolayı. Arkadaşlar miyopta uzak iyi görülemiyor. Çünkü uzak çalışmıyor. Günümüz insanları sürekli dört duvar arasında kaldığından dolayı böyle dağlara, taşlara, denize, menize falan bakmıyor. Habire yakın, habire yakın dört duvar arasında. Göz uzak çalışamıyor. Ondan dolayı bakıyoruz çocuklara, yeni nesille eğer gözlük kullanıyorsa büyük çoğunluğu miyop oluyor. Çok ilginç bir durum. Hani köy çocuklarına falan bakıyorsun. Köy okullarında öğretmenlik yapan arkadaşlar falan var. Yok öyle miyop. Yani sürekli dağa taşa baktığından dolayı, uzak çalıştığından dolayı göz öyle miyop durumu söz konusu değil.
Çok rastlamam.
Geçelim. Astigmat. Evet gençler, astigmatta da kornea ya da göz merceğinde oluşan düzensiz kavisler sonucunda meydana gelir. Yani sevgili gençler şöyle saat camı gibi demiştik değil mi? Şöyle gözün ovalliğinde bir sıkıntı yok. Ama şu kornea arkadaşlar şöyle pürüzlü pürüzlü. Pürüzlü pürüzlü. Normalde ışık burada kırılıyor demiştik değil mi? Buraya ışık ışınları geldiğinde gözün içine geçmesi lazım ama sağa sola kırılıyor veyahut da gözün içinde tam sarı benek üzerine değil de sağına soluna şuralara doğru vurduruluyor. Dolayısıyla tam net göremiyor. Bu da nasıl düzeltiliyor arkadaşlar? Bu da silindirik mercekle düzeltiliyor. Şöyle daha öncesinde düzensiz sıkıştırılmış mercek falan diyorduk. Şimdi silindirik mercek diyoruz. Şöyle silindirik mercekle arkadaşlar düzeltilme yoluna gidiliyor. Geçelim hocam. Presbitlik dediğimiz bir başka hastalık. Arkadaşlar presbitlik yaşlı teyzelerde, tonton amcalarda, böyle yaşlı onlarda gözleniyor. Yaşlılığa bağlı olarak arkadaşlar göz merceği esnekliğini yitiriyor. Dolayısıyla arkadaşlar bunlar yakını iyi göremiyor. İnce kenarlı mercekle bu arkadaşlar düzeltiliyor. İnce kenarlı mercekle düzeltiliyor. Şaşılık dediğimiz hastalık arkadaşlar göz küresinin hareket ettiren kasların birbiriyle uyumlu çalışmaması neticesinde meydana geliyor. Az evvel bir tane şey göstermiştik. Gözümüz arkadaşlar sağdan soldan üstten arkadan kaslarla kuşatılmış vaziyette. Bunlar sinerjit kaslardır.
Rahat hareket etsin diye.
Yani sağdaki göz kasın bir tarafa doğru kayarken ötekisi de ona uygun olarak kayıyor. Ama şaşılıkta ne oluyor? Bir kas diğerinden uzun mesela veyahut da uyumsuz. Bir gözün sağdan sola doğru giderken ötekisi daha geç geliyor. Bir gözün şuraya bakarken öteki göz başka bir tarafa bakıyor. Şaşı insanlarla konuşurken de zorlanıyorsun. Hangi gözüne bakacağını şaşırıyorsun. Nereye bakman gerektiğini bilemeyebiliyorsun.
Hı hı.
Ameliyatla düzeltiliyor arkadaşlar. O bir kas zannedersem kısaltılıyor. Uzun olan kas kesiliyor.
Hı hı.
Ondan sonra alınıyor Japon yapıştırıcısıyla diğerine uygun hale getiriliyor. <laughs> Ameliyatla düzeltilir.
Arkadaşlar katarakt dediğimiz hastalık. Katarakt göz merceğinin arkadaşlar saydamlığını yitirip matlaşması sonucunda meydana geliyor. Bu yüksek yerlerde yaşayan insanlarda biraz daha fazla görülüyor. Çünkü güneşin zararlı ışınları biraz daha fazla onlara geldiğinden dolayı. Ama alçaklarda yaşayanlarda da Afrika'nın kırsal kesimlerinde de yine bol miktarda gözlenebiliyor. Göremiyorlar arkadaşlar. Yani göz merceği matlaştığından dolayı ışık içeri girmiyor. Hani bu insanlar gözüme perde indi falan böyle derler. Işığı seçerler. Görme sinirlerinde bir sıkıntı yok. Göz merceği arkadaşlar matlaştığından dolayı şöyle göz merceği biz biliyorsunuz bir kese içerisinde bulunuyor demiştik. Şöyle şeffaf, içi sıvı dolu balon gibi arkadaşlar. Şöyle bunun içerisindedir göz merceğimiz. Bu göz merceği matlaşıyor arkadaşlar. Presbitlikte sertleşiyor, esneyemiyor. Şöyle matlaşıyor. Işığı alamıyor. Baktığınız zaman katarakt olan insanların göz bebeklerinin içi <coughs> böyle, göz bebeklerinin içi hocam şeydir. Böyle karanlık değildir, siyah değil, böyle mat bir puslu bir durum var, bir perde var gibi de görürsünüz. Aslında çok basit bir ameliyattır.
Kahverengi oluyor böyle, kan pıhtısı gibi şeyler oluyor.
Yani bu alıp yapay olan başka bir su torbası gibi bir şey konuluyor mercek şu kesenin içerisine. Şifa buluyorlar. Fakat imkansızlıktan dolayı yıllarca bundan dolayı kör olarak dolaşanlar var. Var bizim köyde bir akrabamız vardı. Çok yıllar yıllar önce ameliyatı oldu da kurtuldu yani. Şu an bile dünyanın dört bir tarafında katarakt ameliyatı olmayı bekleyen basit o ameliyatı olmadığından dolayı yıllarca kör olarak gezen insanlar var. Ara ara şeyde görüyoruz haberlerde. Şimdi ameliyatta göz merceği değiştiriliyor arkadaşlar bu insanlarda katarakta. Renk körlüğü dediğimiz durum var arkadaşlar. Renk körlüğü kırmızı, yeşil, turuncu renkler birbirinden ayırt edilemiyor. Koni hücrelerinin eksikliğinde meydana geliyor. Biliyorsunuz ki koni hücreleri arkadaşlar renkli görmeyi sağlıyordu. Bunlarda eksiklik var, tamam mı? Doğuştan getiriliyor. Hocam düzeltilemiyor. Ameliyatta ameliyatta falan düzeltilemiyor. Bunun bir hatta testi var. Mesela şu şekilde. Gel bakalım kontrol edelim hocam senin. Şurada kaç yazıyor?
29
Aferin. Matematikçi bu. Burada kaç yazıyor? Vural evladım 74.
74
Bu biraz zor. Burada ne?
7 45.
7. Burada kaç yazıyor?
Şimdi 45 dediğimizde çocuk var lan 45 nerede diye düşünüyorlar mıdır sence?
45. <laughs> O tabii ki bazıları göremeyebilir.
Yaygın bir hastalık mı bu?
Olabiliyor. X kromozomu üzerinde biliyorsunuz taşınıyordu arkadaşlar.
Daha önceden konuşmuştuk bunu. Hı.
Renk körlüğü çekinik bir genle aktarılan bir hastalık. Şuradan takip et yolu. Yolu bir takip ederek göster.
Yok, burada 45 yazmıyor tabii ki.
Tamam.
Labirent var bir tane. Hemen çizelim. Hop.
Tamam. Tamam, yarın gel ehliyeti vereyim sana hocam. <laughs> Evet, Türkiye'de renk körü olanlar arkadaşlar ehliyet verilmiyor biliyorsunuz. Geçelim hocam. Şimdi renk körlüğü de budur. Daha başka hastalıklar da var ama müfredatımızda bu kadarı var.
Hı.
Yani trahom denen bir hastalık var mesela arkadaşlar. Gözün kör olmasına da neden olabiliyor. Bakteriyel mikrobik bir hastalık daha doğrusu. Renk körlüğünü arkadaşlar gece körlüğüyle karıştırmayın. Gece körlüğü A vitamini eksikliğinde meydana geliyordu. Renk körlüğü arkadaşlar kalıtsaldır, doğuştan getirilir, düzeltilemez arkadaşlar.
Doğuştan.
Şimdi böylelikle mevzuyu bitirmiş olduk. O zaman öyleyse bir insanın gözü hem miyop, hem şaşı, hem renk körü, hem katarak da olabilir aynı anda. Değil mi?
Hepsi farklı yerleri etkiliyor çünkü.
Çünkü hepsi farklı yerle etkiliyor. Böyle bir insan olursa o zaman öyleyse gözüne yani buzdolabı gibi makine takması lazım görmesi için o zaman öyleyse.
İmkansız ama öyle yok herhalde, değil mi?
İmkansız.
Düşük bir ihtimaldir.
Tabii öyle çok düşük bir ihtimal diyerek konuyu gözü daha doğrusu arkadaşlar bitirmiş oluyoruz.